Ben burada yarına küsmüşüm, gidiyorum yolda sallana sallana. Derdimle zindana düşmüşüm, gitti hakkını da kullana kullana. Ben burada yarına küsmüşüm, gidiyorum yolda sallana sallana.
Ne yapıyorsun?
Kız Katerina, öyle tavandan niye geliyorsun?
Şey, ne yap?
Gel gel.
<laughs> Bayağı keyfin yerinde.
Oh, biraz dinlenmek benim de hakkım ya. Şey diyeceğim bir de sana.
Hı,
Ters nitroksin kürünü ne zaman içiyorsun?
daha içmedim.
İçsene çocuk yapalım.
Neden bu kadar ciddisin?
Yere blok, garip bloklar koyuyor. Katerina geride kal. Yere garip bloklar koyuyor. Bu bloklar neyin nesi böyle? Bu bloklar neyin nesi? Bu bloklar neyin nesi? Ne koyuyor böyle yere bu? Yap. Bir de gülüyor, tipine bakın dostlarım. Suratına bakın bir de gülüyor böyle. Normal bir Minecraft günüydü. Katerina demir kazmasını almış bir şekilde taş kazmak için bu taşın önüne gelmişti. Ama şöyle bir sıkıntı vardı. Katerina, senin zaten demir kazman var. Demir kazmanla neden tekrardan taş kazma yapıyorsun, taş kırıyorsun?
Çünkü kaybettim.
Neyi kaybettin?
Envanterim gitti.
Envanterin gitti ve envanterinde sadece demir kazman var.
Evet, sadece bununla yapabilirim şu an.
O zaman tamam, başla bakalım. Gerçek hayatta dostlarım Minecraft'taki gibi taşı kazabilecek misin? Dene bakalım nasıl kazılıyor.
Deniyorum.
Dene. Evet. Evet.
Maalesef bu kırılıyor.
Kıramadın mı?
Olmuyor.
Tamam peki, daha belki bu çok belki bu obsidyen de o yüzden kıramamış olabilirsin. O zaman direktmen dostlarım şimdi burada birkaç taşımız daha var. Bunları dene bakalım.
Bu olur.
Olmadı mı? Olmuyor mu?
Şimdikiler çıkıyor.
Ben yapayım mı?
Dur şimdi.
Yalnız bu görevi yapamazsan puan alamazsın. Ben sana söyleyeyim Katerina. Toprak o, taş kırmadın. Taş taşı lazım. Bana ver.
O sayılır.
Ben deneyeyim mi?
Al dene.
Tamam, görevi yapamadığını söylüyor musun? Deneyebilirsin. Denemek istiyorsan dene bak. Şu anda şansın var. Ama var gücünle vurman lazım. Katerina, o taşı kırmazsan görevi yapamazsın.
Şunu deneyeceğim.
Dene. Evet. Tamam. Yapamadın mı? Yes be yes dostlarım. Şimdi Boralo deneyecek. Minecraftçı Boralo deneyecek. Bakın nasıl kıracak.
Bir dakika, puan sana mı geçiyor?
Ben yaparsam bana geçer.
O zaman yapmayacağım. Senin görevin değil ki bu.
Hayır. Tamam bir deneyeyim ya.
Ama senin görevin değil ki bu.
Eğer ben yaparsam puanı ben alırım. 10.000 lirayı da ben kazanırım. Şimdi.
Tamam.
Aha kırdım, yes. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi taşı aldım ve şu anda envanterimi aşağıda görüyorsunuz. Bakın envanterime. Hop envanterime. Envanterime taşımı koydum. Bakın. Artık envanterimde aşağıda bir tane taş var, görüyorsunuz. Evet, görevi tamamladım. Yes be! Katerina'nın görevini ben yaptım.
Zamanın aşkları, tatlı telaşları, bütün detayları boş veriyor. Üzüntü hali olmuyor emani burada, tecrübe konuşuyor. Zamanın aşkları, tatlı telaşları, bütün detayları boş veriyor. Üzüntü hali olmuyor emani burada, tecrübe konuşuyor. La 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 la.
Oh my God, bro. Oh, hell.
お前はもう死んでいる。何？
Konuşmayın, tamam mı? Bitti. Bitti.
Mikrofon da güzel çalışıyor. Haydi herkes alkış alkış alkış. Başlıyorum. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum.
Dedim ki uzaklaş. Artık çok geç, dönemem ben eskilere. Dursun dünyam bakıyorken gözlerine. Yarınlarım ol diyemem.